Evine, oturma odasına renk katmak ve güzel bir ambiyans oluşturmak isteyenler ya da arka plana koymalık güzel bir şerit led çözüm arayan yayıncılar için harika bir ürün olduğunu düşündüğüm tp-link Tapo L920, daha doğru olmak gerekirse L920-5'i inceliyoruz bu videomuzda. Ben Çağan Çelik, gelin vakit kaybetmeden ürünün detaylarıyla başlayalım. Tapo ekosistemiyle akıllı ev ürünleri üreten tp-link, güvenlik kameralarıyla, akıllı prizleriyle ve ampulleriyle ülkemizde geniş bir ürün yelpazesine sahip. Bu videomuzun konusu olan akıllı şerit ledlerse bu aileye katılan son üyelerden. Sizi bilmem ama ben tüm akıllı ev ürünlerimi tek bir noktadan kontrol etmeyi seven bir insanım. Gerek alışkanlık gerekse uyumluluk bakımından. O sebeple hangi markayı tercih ettiysem, yani akıllı ev teknolojisine hangi markayla giriş yaptıysam geri kalan ürünleri de o markadan alma gibi bir eğilimim var. Ve bu marka benim için tp-link oldu. Tapo uygulaması altından bütün tp-link akıllı ev ürünlerini tek bir ekranda görebiliyoruz ve yönetebiliyoruz. Şimdi ürünün adının sonundaki -5 ibaresinden de anlayabileceğiniz gibi 5 metrelik bir şerit led bu ve bu uzunluğa 150 led sığdırmış tp-link. Bu ne çok sık ne de çok seyrek diyebileceğimiz bir sayı. Dayanıklı ve güvenli olması için ön tarafında saydam plastik bir kaplama var ve arkasında şeridinizi istediğiniz yüzeylere yapıştırabilmeniz için 3M yapışkanlı bant uygulanmış olarak geliyor. Şerit 5 metre olmasına 5 metre, ancak hepsini kullanmak zorunda değilsiniz tabii ki. Uygulama alanınıza bağlı olarak belirli noktalardan kesebiliyorsunuz bu şeridi. Bu noktalarda görmekte olduğunuz 4 tane bakır renkli çizgiler. Ama ben şansıma 5 metreyi de kısaltmadan kitaplığımda uygulayabildim. Akla gelen ilk sorulardan birisi bu ürünün piyasada bulabileceğimiz uygun maliyetli şerit ledlerden farkı ne? En bariz farkı tabii ki de şerit ledin Wi-Fi ağınıza bağlanıp bir uygulamayla kontrol edilmesini sağlayan bu RGB kontrolcü. Ancak tek fark bu değil, şeridin içindeki ledler adreslenebilir. Yani bütün ledler aynı anda aynı parlaklığa ve renge sahip olmak zorunda değil. Bu da yaratıcı renk animasyonlarının oluşturulmasını mümkün kılıyor. Şeridi kurmak gerçekten çok kolay ve birkaç dakika içinde kendinizi Tapo uygulaması içinde renkleri seçerken buluyorsunuz. Ürünün kutusundan bir tane 18 Watt güç sağlayabilen barrel jack uçlu adaptör, tabii ki şerit ledimizin kendisi ve üzerinde tuş bulunan beyaz bir kontrolcü çıkıyor. Bu kontrolcüye adaptörden güç veriyorsunuz ve 4 pinli kablosunu şerit ledinize bağlıyorsunuz. Dikkat etmeniz gereken şey okun şerit led üzerindeki 12 volt yazısına denk gelmesi gerektiği. Daha sonra uygulama altından doğru ürün ismini seçerek arama yaptığınızda ürün hemen tanınıyor ve Wi-Fi ağ bilgilerinizi girip kontrolcünün yerel ağınıza bağlanmasını sağlıyorsunuz. Bu kontrolcü sadece 2.4 GHz ağları destekliyor. Bu önemli. Eğer tek ağınız varsa ve o da 5 GHz ise bir tane de 2.4 GHz'lik ağ açmanız gerekebilir kurulum için. Renk paletine tıklayıp istediğiniz bir rengi seçip statik olarak devamlı bu rengin gösterilmesini sağlayabiliyoruz ve parlaklığı da ana ekrandan kolayca değiştirebiliyoruz gördüğünüz gibi. Buna ek olarak ön tanımlı efektler var ve bunlardan benim en beğendiğim kesinlikle Aurora oldu diyebilirim. Son olarak kendi renk efektlerinizi de oluşturabiliyorsunuz. Sırasıyla değişmesini istediğimiz renkleri seçebiliyoruz buradan. LED'lerin renkleri doğru ve canlı diyebilirim. Parlaklık noktasında da hayal kırıklığına uğratmıyor. Bir şerit LED'den bekleyeceğiniz seviyede bir parlaklık söz konusu.
Ama tabii ki bunlar duvara çarptırılarak loş bir ortam, loş bir ambiyans oluşturmak için kullanıldığı için daha çok bir tavanınızdaki ampulün ışık gücünü beklemeyin bundan. Bilmiyorum, belki bunu bazılarınız olumsuz değerlendirebilir ama efektlerde, özellikle çok hızlı değişen efektlerde renk geçişleri belli olabiliyor. Ayrıca size bir tavsiyem, LED'lerin teker teker seçilmemesi ve ışığın daha homojen gözükmesi için şeridi yapıştırdığınız mobilyanızla duvar arasında biraz mesafe bırakın. Bununla birlikte ses senkronizasyon özelliğinden de o kadar memnun kaldığımı söyleyemeyeceğim. Uygulama telefonunuzun mikrofonunu kullanarak sesleri algıladığı için ortamdaki gürültüden de kolay bir şekilde etkilenebiliyor. Yani diyelim müziğinizin basına göre renklerin değişmesini ya da ışığın yanıp sönmesini istiyorsanız kalabalık bir ortamda bu her zaman gerçekleşmeyebiliyor. Diğer Tapo akıllı ampullerde olduğu gibi bu şerit LED'i de belirli saatlerde açılması ve kapanması için programlayabiliyorsunuz. Ya da zamanlayıcı ile örneğin bir saat sonra kapanmayı ayarlayabiliyorsunuz. Tapo uygulamasının Amazon Alexa ve Google Asistan desteği de var. Yani sesli komutlarla akıllı şerit LED'inizi veya diğer Tapo marka, tp-link marka akıllı ampullerinizi, prizlerinizi kontrol edebiliyorsunuz. Sonuç olarak yaşam alanına renk katmak ve ortam aydınlatmasını pratik, akıllı bir şekilde yönetmek isteyenler için tavsiye ettiğimiz güzel bir ürün Tapo L920. Evet, bununla birlikte bu videomuzun da sonuna geldik arkadaşlar. Ben Çağan Çelik, Technopat'ta bir başka incelemede görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.